Beşinci Lem'a. Hazreti Üstadımız 29. Arabi Lem'anın 6. babının haşiyesinde bu iki cümle hakkında bu iki mübarek kelamın meratibi ilimden ziyade fikir ve zikir olduğundan Arabi zikredildi diye beyanda bulunmaktadır. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetinin hakikatine dair 4. şua olarak Hasbiye Risalesi namıyla sonradan Türkçe telif edilmiştir. Hazreti Üstad'ın hizmetkarları. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetinin mühim bir hakikatini 15 mertebeyle beyan edecek bir risale olacaktı. Fakat hakikat ve ilimden ziyade zikir ve tefekkür ile münasebettar olduğundan şimdilik tehir edildi. Çendan 11. lem'a olan Mirkatü's Sünnet ve Tiryâku Marazil Bid'a namındaki gayet mühim bir risale 5. lem'a namıyla bidayeten yazılmıştı. Fakat o risale 11 nükte-i mühimmeye inkısam ettiğinden 11. lem'aya girdi, 5. lem'a açıkta kaldı. 6. lem'a. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim cümlesinin ifade ettiği çok ayatın mühim hakikatini yine 15-20 mertebeyi fikriye ile beyan edecek bir risale olacaktı. Bu lem'ada 5. lem'a gibi nefsimde hissettiğim ve harekat-ı ruhiyemde zikir ve tefekkürle müşahede ettiğim mertebeler olduğundan ilim ve hakikatten ziyade zevk ve hale medar olmak cihetiyle hakikat lem'aları içinde değil, belki ahirlerinde yazılması münasip görüldü.